Tabii ki bir uzun soluklu düşünerek vakaların 500'den aşağıya düşmediğini görüyoruz ve onu söylüyoruz. Cidden hem yoğun bakımlar olsun hem de hastane servislerimiz olsun ciddi anlamda bizleri zorluyor. Evet. Özellikle bu dalgada %90-95 delta varyantıyla muhatap oluyoruz. Tabii bu da diğerine göre 3 kat daha fazla yayılma eğilimi gösteriyor. Evet. Bu süreçte tabii delta varyantıyla birlikte yasaklı olunmaması nedeniyle insanların daha serbest olması, işinde gücünde olması, artı bölgesel anlamda baktığımızda fındık, çay gibi organizasyonların yapılıyor olması, bunun dışında bir kısım vatandaşlarımızın da sanki pandemi bitmişçesine maske mesafe kurallarına uymaması neticesinde şu anki tablomuz maalesef ki karşımıza çıkıyor. Tabii aşıyla alakalı birçok sıkıntılar var. Yani insanların kafasında soru işareti olarak gördüğü sıkıntılar var. Ama bunlara mütemadiyen açıklamalar yapmaya çalışıyoruz. Emin olun sürelerimizin bir kısmı sosyal medyada bu tür insanlara cevap yetiştirmeyle geçiyor. İnsanların kafalarındaki soru işaretlerini gidermeye çalışıyoruz. Biz başından beri şunu hep söylemiştik. Sayın Bakanımızın çok güzel paylaşımları var. Sağlık Bakanlığımızın paylaşımları var, İl Müdürlüğümüzün. Biz de kendi acizane, kendi sosyal medyalarımızda bilgilendirmeleri doğru ağızdan doğru şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Bu kısımdan bilgileri almak varken belli başlı provokatif belki yaklaşımlar içerisinde olan insanlardan, belki kendi ticaretini düşen insanların sosyal paylaşımlarından istifade ederek bazı yanlış kararlara varılmış olması bizi şu an zorluyor. Gerçekten aşı anlamında baktığımızda bu pandemiyi, virüsün yayılmasını, virüsün yaşayacak beden bulmasını ancak ve ancak aşıyla engelleyebiliriz. Bunu da topyekün sağlayamadıktan sonra benim yapılıp sizin yapılmamanız bu işin engeli olarak karşımıza çıkıyor. Topyekün herkesin aşılanmasını ciddi bir şekilde bekliyoruz ve uzatılmamasını da bekliyoruz. Özellikle bizim baktığımızda aşısının ikincisi gelmiş, ötelemiş, üçüncüsü gelmiş, ötelemiş vatandaşlarımız da var 20-25 bin civarında. Bunlar da bizim için çok önemli. Bunların bir kısmı özellikle 60 yaş üzerindeki vatandaşlarımız ki onların da bir kısmında kronik başka hastalıklar da olduğu için bunların etkilenimleri çok daha fazla oluyor. Birçok Ve eksi olan vefat eden vakalarımız da maalesef ki bu yaş grubunda bu tür kişilerden ortaya çıkıyor. Ve halen daha bitmiş değil. Yani biz pik rakamını yakaladık mı, yakalamadık mı, aşağıya ne zaman gelecek onu kestirebilme durumunda değiliz. Gerçekten vakalar her geçen gün 500'ün üzerlerinde seyrederek devam ediyor. Daha önceki dalgalarda biz dediğiniz gibi 5 haftalık süreçlerde yaşayıp sonra aşağıya düşüyorduk. Onun beklentisiyle umutlu oluyorduk gelecekten ama şimdi o da bulunmuyor. Gerçekten vakaları kırabilmenin tek yolu sosyal yaşam da devam ettiğine göre, okullar da devam ettiğine göre insanların her tür ortamda maske mesafe kurallarına uyması gerekiyor. Maske mesafe kurallarına uyulmadığı durumlarda bu virüsün önüne geçebilme şansımız yok. Tabii ki bunun artı olmazsa olmazı aşıdır. Aşı, maske, mesafe kuralları uygulanırsa ve doğru uygulanırsa ancak bu illetten kurtulabileceğiz.